Bugün de size biraz Toca World'dan bahsetmek istiyorum. Yani tıkladım yani bir yere. Bakın nereye tıklamışım. Ha, kesin satın alma yeri. Şöyle çıkayım oradan. Neyse işte ben Toca World kullanıyorum zaten. Biliyor musunuz tam hatırlamıyorum ama sanki video atmıştım. Bu Toca World'da bilmeyenler için biraz bahsetmek istiyorum. Toca World'da karakter tasarlama yeri var. Ücretsiz 3 tane karakter tasarlayabiliyorsun. Ama diğerleri sanırsam parayla alınıyor. Bir de normal kendi karakterleri var. Bir tane video atmıştım. Toca World'a benzeyen bir şeydi hani. Şimdi bu oyunda kendi evinizi yapabiliyorsunuz. Burada mağaza gibi şeyler var. Mesela burayı bir tane ama sadece bir tane ev yapabiliyoruz. Bunun yerini böyle değiştirebiliyoruz falan. Sadece dur, bunu silsem mi ya? Sileyim. İçindekiler gitmesin. Neyse silmeyeyim. İşte böyle bir tane ev yapabiliyorsun. Diğerleri parayla. Şurada turuncu sarımsı bir şey var. Böyle üzgün surat gibi bir şey. Şuradakini demiyorum da bunun bir arkasındaki evi diyorum. Saldım yani. İşte o evde duruyorsunuz siz normalde. Yani karakter tasarladığınızda. Burası yeni açıldı. İlk oynayanlarla açılmıyor diye biliyorum. İşte burada da mağazalar var. Biraz sonra bakacağım. Bir dakika, tuvaletim geldi. Evet arkadaşlar, geldim. Videoyu durdurmuştum. Şimdi devam edelim. <clears throat> Şimdi burada bir market var. İsterseniz ilk önce giyim şeyinden başlayalım, yani kıyafetçiden. Girmesi biraz uzun sürüyor. Girince açacağım ben. Sonra kayıt süresi doluyor. Tamam, geldik şimdi. Burada ilk başta böyle başlıyorduk. Aha, ben bu oyunu silmişim, yeniden mi yüklemişim acaba? Neyse. Burada karakterlerimiz var. Yo, bunlar yine aynı şekilde duruyor. Mesela bunu ben tasarlamıştım galiba. Ama bunu tasarlamadım. Bu zaten vardı. Bu da vardı. Bu bütün karakterler var. Mesela bunların hepsi vardı. Bir tek şu kızda gözlük yoktu bak şunda. Onunkini başkasına aldım yanlışlıkla sanırsam. Al bakalım hamburgerin aynısı.
Ve burada çoğu şey paralı ama onları parayla alabiliyorsunuz yani görmeniz için. En azından öyle bir şey var. Şuradaki kapı açılmıyor ama kapının içinden geçebiliyor. Biraz saçma olmuş sanki. Çok tatlı bu. Bununla ilgili video atmıştım ama galiba sildim. Neyse. Şimdi burada çanta var 4 tane. Yani 3 tane. Burada kıyafetler var bir sürü, giyebiliyoruz. Yani yırtık pırtık değil. Sadece öylesine işte yırtıkmışçasına çalıştırıyorum. Aa bak şurada bir tane daha ayıcık var. Hiç alışverişe gelmiş gibi çantasıyla. Tamam işte ondan sonra ne lan? Burada bir sürü çocuklar için kıyafet var ama biraz az. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Şu kız erkek fark etmez. Şu da benim için kız erkek fark etmez ama kız olarak giydiriyorum ben. Bu da kız erkek fark etmez. Erkek için de kullanabilirsiniz. Kız için de. Bu erkek. Bu da erkek. Lan dur bir dakika. Kız için isteyenler kullanabilir. Bu erkek için duruyor biraz ama bence kızlar da kullanabilir. Anam düştü. Burada bir sürü güzel kıyafetler var. İşte burada da şapkalar falan var. Bileyim bandanadır, şapkadır. Böyle şık şeylerdir falan, tokalardır, her şey var. Şuradaki oh be, müziği kapatma yerini buldum. Aa, ışık da kapanıyor. İşte şuradaki ayda diye veya güneşe dokunduğumuzda değişiyor. <clears throat> Şu adam burada zaten hep. Buradan alabiliyorsunuz ama kesinlikle hiçbir şey kesemiyorsunuz bunda mesela. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok içindekilerin. Bunlar ne acaba, kalem mi? Ölçer mi? Ne bu ya? Tamam işte şimdi burada bir sürü yer var. Hepsini göstermekle zaman kaybetmek istemiyorum. Şimdi bu hediye yerini göstereyim. Şurası aynen. Açılmasını beklerim. Heh. Açıldı. Şimdi burada aslında bir sürü şey vardı ama ben hepsini eve için harcamıştım. Şimdi ben bunların hepsini yeniden başlatmak istiyorum.
İşte buraya koyabiliyoruz. Bunun motoru vardı, evin içindeydi. Sildiğim evin. Her şeyi evin içine koymuştum aslında. Şimdi bu yüzden ben burayı sileceğim tamamen. Bütün Toca şehrini. Sonra en baştan başlayacak. Bütün hepsi ilk indirdiğimizde nasıl duruyorsa öyle olacak. Yani en azından siz de görmüş olacaksınız. Acaba yaptığımız karakterler gidiyor mu, ben onu da düşünüyorum da neyse sorun yok. Şurada bir kırmızı işaret var, sıfırlama düğmesi. Tüm karakterler ve eşyalar Toca Life World'u daha ilk açtığınızda bulundukları yerlere geri dönerler diyor. Sıfırlama diyoruz. Dünya dönüyor, haritayı alıyor ve giriyoruz. <clears throat> Bekliyoruz açılmasını. Açıldığına göre şimdi bakalım. Zaten şuradaki evi silmiştim yani onunla bir şeye bakalım ama şuradaki hediye paketi yerini çok seviyorum. Oradan girelim bir. Ev için eşya alırız hem. Sesim biraz az ve kısık gelebiliyor olabilir. Gerçekten normalde de böyle sesim kısık şu anda yani. Neden onu da bilmiyorum. Hep video çekerken böyle oluyor. Sadece sesimi gösterdiğim zaman. Ve şu anda geldiğimize göre. Aa bak, karakter gene aynı şekilde duruyor ama tacı mı gitmiş lan bunun? Neyse şuraya geliyoruz. Burada bir sürü şey var. Şurada defter, kalem falan. Ay yanlışlıkla hediye dedim. Bunlar hediye paketi yeri de hediye biliyorsunuz böyle. Hediye yapabiliyorsunuz yani. Şu çantayı açalım. Bakalım içine bir şey koyuyor muydu bunun? Yok. Böylesine bir çanta. Burada kıyafetler var işte, ne bileyim. Ne isterseniz var işte. Bak ben en çok sevdiğim şu ya. İçinde kurabiyeler var. Ben bu kurabiyelerin hepsini tek bir yerde toplarım. Şu lambalara ihtiyaç yok zaten. Boşuna alıyorum. Şurada parfüm var. Bu parfüm kutusunu ve parfümünü de çok seviyorum. Çok güzel bence. Şurada bir kıyafet var. Neymiş bu? Tamam, bowling. Şurada var. Bu var işte. Bunlar çok güzel. Bunları da alıyorum ben genellikle. Bu çantayı çok seviyorum. Çünkü içine her şeyi koyabiliyoruz istediğimiz kadar. Gördüğünüz üzere. Ay şunu almayı unuttum. Az daha almayacaktım ha. Şimdi buradaki 3 kutu çok işimize yarıyor. Çünkü bunlar bütün eve koyacağımız eşyalar aslında. Şuna gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü yani ben bunları kullanmıyorum zaten. Ama şu saç spreyi olduğu için alabilirim. Bundaki eşya da pek gerek yok ama şu fısfısı, şu kaktüsü, bir de şu birkaç tane kitap alabilirim.
Ay gül çok güzelmiş. Bunu da alayım bari. Yazık olmasın. Şöyle içine koyalım çantanı. Çantayı da kapatabiliyoruz bu arada. Muma gerek yok. Zaten evden alabiliyoruz. Aslında bunların hepsini evden alabiliyoruz. Bunlar gerek yok bence ya. Boşuna şey yapmayalım yani, heba olmasın. Şunu da alalım. Tamam. Bunu tamamen alalım. Şöyle paketleyeyim. Bakın küçücük oluyor hemen. Şu çantayı şöyle kapatalım. Dolmuştur herhalde diye düşünüyorum. Bunlar gerek yok. Şunun içindeki montu alabiliriz aslında. Güzel bir mont. Yani seviyorum. Ben şunları içine koyayım da bari öyle şey yapalım. O hala devam ediyor. Ha, pizza şey sığmadı ama. Neyse. Ha, bu niye şey yaptı? Ha. Şunu paketleyelim. Hı. Biraz büyük bir paket oldu sanki. Bunları üst üste koyabiliyoruz bu arada. Çantayı kapatalım. Bu mont. Yani. Şunu koyalım. Hatta dur şunun içine koyalım ya. Ne uğraşıyorum ben onunla. O slime kutusunun içine de koyabilirim. Aslında slime kutusunu çok seviyorum. Çünkü içindeki slime'la oynanıyor. Nasıl oynandığını da göstereyim bir dakika. Evet, şimdi şunu içine alalım. Bu slime'a dokunup şekil verebiliyoruz böyle. Dokunuyorsun, her şekil olacak oluyor. Sonra işte slime yüze yapışıyor. Çünkü slime yani biliyorsunuz yapışabiliyor böyle saça falan. Bilmeyenler de vardır belki, bilmiyorum ama. Bu arada ben küçükken bir tane slime almıştık. No, çok kötü şeyler oldu ya. O slime'ı kolye yaptım, sonra da saçıma yapıştı. Sonra da saçımı kesmek zorunda kaldık. Birazdan ama çok da değil. Kel kalmadım ya. Neyse şimdi şu kutuyu alalım. Bu kutuyu da çok seviyorum. İçinde yiyecek falan var. Hatta en sevdiğim kutulardan bir tanesi de şu, bak içinde elmas var. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Şuradakini de seviyorum. Kutular önemli gibi geliyor bana. Şu kutuyu da alalım. Şu öğrenci kıyafetine benziyor. O yüzden bunu da alıyorum ben. Şu hiç işimize yaramaz bence. Gece de hiç parlamıyor diye biliyorum. Siz denersiniz belki parlıyordur. Sonra demeyin bana parlıyor neden parlamıyor dedim yalancı falan demeyin yani. Video fazlasıyla uzamaya başladı. 15 dakikadan fazla olunca videoyu yükleyemiyorum sonra. Bu yüzden biraz daha alıp gitmem lazım. Yani çok az çünkü büyük yapıyorum ben genelde çünkü. Şu büyüye gerek yok diye düşünüyorum. Şunun içine koy.
Bu kabuk da güzel ama çok da açgözlülük yapmak istemiyorum dediğim gibi. Kızın saçının üstüne geldi. Neyse, tokası var. Kıyafetleri almama gerek yok. Bence. Şunları alayım bak, güneş gözlüğü işte. Mayo dersin, güneş kremi dersin. Var, bunları alalım. Şunu da alalım. Bunun içinde sadece küçük şeyler sığıyor bu çantanın içine. Yani bakayım, bu sığmıyor mesela. Ama gerek yok bana. Çok açgözlülük iyi şey değil. Neyse. Görüşürüz. Aa, bir dakika, ben şunu da göstereyim de öyle kapatayım. Bye.